Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. Sahih Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Ebu Abdullah Buhari'nin, Allah kendisine rahmet etsin, El Cami'us Sahih adlı kitabında Bedir Savaşı'na katılan kimselerin harf sırasına göre isimlerinin verilmesi babı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed İbni Abdullah el-Haşimi, İlyas İbni Bukeyr, Ebu Bekir el-Kuraşi'nin azatlı kölesi Bilal İbni Rabah, Hamza İbni Abdülmuttalib el-Haşimi, Kureyş'in yeminli dostu Hatıb İbni Ebu Belta, Ebu Huzeyfe İbni Utbe İbni Rabia el-Kuraşi, Bedir Savaşı'nda öldürülen ve savaşta gözcü olan Harise İbni Rabi, Rabi el-Ensari ki bunun adı Harise İbni Suraka'dır. Hubeyb İbni Adi el-Ensari, Huneys İbni Huzafe es-Sehmi, Rifa'a İbni Rafi el-Ensari, Rifa'a İbni Abdül Abdülmunzir, Ebu Lubabe el-Ensari, Zübeyir İbni Avvam el-Kuraşi, Zeyd İbni Sehil, Zeyd İbni Sehil, Ebu Talha el-Ensari, Ebu Zeyd el-Ensari, Sa'd İbni Malik ez-Zuhri, Sa'd İbni Havle el-Kuraşi, Said İbni Zeyd İbni Amr İbni Nufeyl el-Kuraşi, Sehil İbni Huneyf el-Ensari, Zübeyir İbni Rafi el-Ensari ve kardeşi Muha- <clears throat> Muzahhir İbni Rafi el-Ensari, <clears throat> Abdullah İbni Osman, Ebu Bekir Sıddık el-Kuraşi, Abdullah İbni Mesud el-Huzeli, Utbe İbni Mesud el-Huzeli, Abdurrahman İbni Avf ez-Zuhri, Ubeyde İbni Haris el-Kuraşi, Ubade İbni Samit el-Ensari, Ömer İbnül Hattab el-Edevi, Osman İbnül Affan el-Kuraşi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu <clears throat> hasta olan kızına bakması için kocası Osman'ı onun yanında bırakmıştı.
Onun için Bedir Savaşı'nda elde edilen ganimetten pay ayrılmıştır. <clears throat> Ali İbni Ebi Talib el-Haşimi, Amir İbni Lüey oğullarından yeminli dostu Amir İbni Avf, Ukbe İbni Amr el-Ensari, Amir İbni Rabia el-Anezi, Asim İbni Sabit el-Ensari, Uveym İbni Saide el-Ensari, İtban İbni Malik el-Ensari, Kudame İbni Mazun Katade İbni Numan el-Ensari, Muaz İbni Amr İbni Cemuh, Muavviz İbni Afra ve kardeşi Muaz İbni Afra, Malik İbni Rabia, Ebu Useyd el-Ensari, Murare İbni Rabia Rabi el-Ensari, Man İbni Adi el-Ensari, Mistah İbni Usase İbni Ab Abbad İbni Muttalib İbni Abdümenaf, Zuhre oğullarının yeminli dostu olan Mikdad İbni Amr el-Kindi, Hilal İbni Umeyye el-Ensari, Allah onlardan razı olsun. Evet kardeşlerim, yeni bir babla devam ediyoruz. Nadir oğulları hadisi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öldürülen iki kişinin diyetini vermek için Nadir oğullarından yardım istemek için onların yanına gitmesi ve onların da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme suikast düzenlemek istemeleri babı. Urve şöyle dedi. Nadir oğulları savaşı Bedir Savaşı'ndan altı ay sonra Uhud Savaşı'ndan önce meydana gelmiştir. Burada bir dipnot var kardeşlerim, onu okuyalım. Diyor ki Nadir oğulların, Nadir oğulları evleri ve hurma bahçeleri Medine'nin etrafında olan Yahudi topluluğudur. Medine'de Yahudiler üç kısım idi. Nadir oğulları, Kurayza oğulları, Kaynuka oğulları. Bunlar kısmen Medine'nin içinde, kısmen haricinde ikamet ederlerdi. Medine'nin sanat, ticaret, ekim ve dikim işlerini ellerine almışlardı. Bu sebeple hepsi de servet sahibi idi. Medine'nin iktisadi hakimiyeti bunların elindeydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde bunların dini, hürriyetlerini kabul, mal ve can emniyetlerini korumayı taahhüt etmiş, bunlarla muha, muha, muahede yapmış idi.
Bu muha, muha, muahedelerin bir maddesinde mal ve can emniyeti muka, mukabilinde de ve gerektiğinde maddi yardımda bulunmak zikrolunmuştu. Amir oğullarının işlediği Maune kuyusu faciasından sağ kurtulup Medine'ye gelmekte olan Amr İbni Umeyye ed-Damri, Amir oğullarından iki kişiye iki kişiye gaz e, pardon özür dilerim arkadaşlar. Amir oğullarından iki kişiye rast, rast gelip bunlar uyurken şehit olan arkadaşlarının intikamını almak gayretiyle ikisini de öldürmüştü. Medine'ye geldiğinde bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hata etmişsin. Onlar benden ahit ve yani ahd e, ve eman almışlardı buyurdu. İşte bunların diyetleri verilecekti. Anlaşma gereğince Nadir oğullarından yardım isteniyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beraberinde Ebu Bekir, Ömer, Ali, Zübeyir, Talha, Sa'd İbni Muaz, Sa'd İbni Ubade, Usayd İbni Hudayr da vardı. Nadir oğulları evvela yardım isteriz, yardım ederiz dediler. Sonra birer birer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrıldılar. Bir evin duvarı dibinde oturmakta olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzün, yüzüne yukarıdan bir taş bırakmak suretiyle suikast tertip ettiler. Cibril bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Nadir oğullarına on gün içinde Medine'yi terk etmelerini emretti. Onlar evvela bunu kabul eder göründüler. Sonra münafıkların ve Kurayza oğullarının yardım vaatlerinden cesaretlenip Medine'den çıkmamaya yeltendiler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara harp ilanıyla kalelerini muhasara etti. <clears throat> İki haftalık muha- muhasaradan sonra bunaldılar ve neticede develerinin taşıyabileceği eşyalarıyla Medine'den çıkıp gitmelerine müsaade edildi. Evet kardeşlerim, bu babın devamında diyor ki Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kitap ehlinden inkar edenleri kendi ülkelerinden ilk sürgünde çıkaran O'dur. Oysa siz ey müminler onların çıkacaklarını sanma, sanmamıştınız. Haşr suresi ikinci ayet. Muhammed İbni İshak, Nadir Oğulları Savaşı'nın Maune kuyusu olayından ve Uhud Savaşı'ndan sonra meydana gelişini söylemiştir, geldiğini söylemiştir.
dört bin yirmi sekiz kardeşlerim. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı Kurayza ve Nadir oğulları savaş, savaş açtılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Nadir oğullarını yurtlarından kovmuştur. Kurayza oğullarına ise yurtlarında kalmaları noktasında dokunmayarak onlara lütufta bulundu. Ta ki Kurayza Yahudileri anlaşmayı bozup savaş ilan edinceye kadar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlarla savaşmış, savaşta erkeklerini öldürmüş, kadınlarını, çocuklarını ve mallarını ganimet olarak Müslümanlar arasında paylaştırmıştır. Onlardan bazıları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme katıldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onlara güvence verdi ve onlar da Müslüman oldular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bulunan bütün Yahudileri dışarı attı. Bunlar Abdullah İbni Selam'ın kabilesi olan Kaynuka oğulları ve Harise oğulları Yahudileridir. Dipnotunda Yahudiler her zaman olduğu gibi verdikleri ahdi tutmadılar. Medine'de yayılan İslamiyet'in nüzulun, nüzulunun kendi e, İslamiyet, İslamiyet'in diyor nüfusunun kendi nüfuslarını <clears throat> gidereceğini anlayarak <clears throat> Kureyş tarafını <clears throat> tutmuşlardı. Başta en savaşçı olan Kaynuka oğulları olmak üzere bunların birer birer hadlerini bildir, hadleri bildirilmiştir. dört bin yirmi dokuz Said İbn Cüreyc Said İbn Cübeyr Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbn Abbas Haşr suresi diye söyledim. İbn Abbas o sureyi Nadir suresi olarak söyle dedi. Çünkü bu sure onlar hakkında inmiştir. dört bin otuz Enes İbn Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ensardan bazı kimseler hurma ağaçlarını ve mahsullerini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme vermişti. Bu durum Kurayza ve Nadir'i fethedene kadar devam etti. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara o hurma ağaçlarını geri verdi. dört bin otuz bir Abdullah İbni Ömer Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudi kabilesi olan Nadir oğullarının Buveyre'de bulunan hurmalıklarını yaktı ve kestirdi. Bunun üzerine şu ayet indi.
Hurma ağaçlarından her neyi kesmiş <clears throat> yahut kesmeyip kökleri üzerine dikili bırakmışsanız <clears throat> o da Allah'ın izniyle ve fasıkları rezil etmesi içindir. Haşr suresi beşinci ayet. Burada bir dipnot var kardeşlerim. Onu okuyalım. <clears throat> Muhacirlerden bir kısmı diğerini hurma ağacını kesmekten nehyetti ve bunlar Müslümanların ganimetleridir dediler. Bunun üzerine Kur'an-ı Kerim hurma ağacını kesmeyi yasaklayanı doğrulayan ve kesenin de günah iş, işlememiş olduğunu belirten hükümleri indirdi. Ve kesmenin de kesmemenin de Allah'ın izni dairesinde olduğunu ifade etti. Evet. O da arkadaşlar Haşr suresi beşinci ayet. dört bin otuz iki kardeşlerim. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudi kabilesi olan Nadir oğullarının Buveyre'de bulunan hurmalıklarını yaktı ve kestirdi. İşte bu Burey, Buveyre için şair Hasan İbn Sabit şu beyti söyler. Luey oğulları yani Kureyş'in ileri gelenleri Buveyra hurmalıklarındaki yayılan yangına hiç aldırış etmediler. Onun bu şiirine karşılık Ebu Süfyan İbnül Haris Hassan'a şöyle cevap verdi. Allah bu yakmayı bir yapıcıdan devam ettirsin ve Medine etrafında alevli bir ateş yaksın. Yakında bileceksin ki Buveyra, Buveyre'ye hangimiz uzakta olacak? Ve yine bileceksin ki Mekke ve Medine arazilerinden hangisi bununla zarar görecek? Dipnotunda kardeşlerim, bu muha- muhasaranın devamı üzerine Nadir oğulları bunalıp eman diledi. Taberi'nin beyanına göre diyor, develerine yükleyip götürebildikleri kadar mal alıp götürmek üzere git, <clears throat> gitmelerine müsaade edildi. Bunlardan bir kısmı Şam'a, bir kısmı Filistin'e, Eriha'ya gitmişlerdir. Evet kardeşlerim, burada bitirelim inşallah. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.